Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Kardeşlerim hoş geldiniz. İnşallah bugün Riyazüs Salihin İmam Nevevi rahmetullahi aleyhin terkibine göre doğruluk, istikamet bahsi. Bir de nefsi doğruya yöneltme. İki bahis birbiriyle çok ilişkili, iç içe gibi bu iki konuyu görmeye gayret edeceğiz. Allah Azze ve Celle hayat rehberimiz olan Kur'an-ı Azimüşşan'da öyle emrediyor. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Hitap Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ama onun kanalıyla ümmetine. Ne zamana kadar? Pak Resul'e emrin geldiği andan sur üfürülünceye kadar bütün zamanları kapsıyor. Bakın, emrolunduğun gibi dost. Demek ki Allah Azze ve Celle doğruluğu emrediyor. Doğru olanı emrediyor. Onun emrettiklerinin hepsi doğru. Yanlış, eğri, yamuk bir şey yok. Ayet-i kerime biliyorsunuz Hud suresi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sure için Hud ve kardeşleri beni ihtiyarlattı buyuruyor. Doğru olmak ve doğru kalmak. Bir başka ayet-i kerimede hakikat Rabbimiz Allah'tır dedikten sonra dost doğru olanların üzerine melekler iner. Der ki onlara korkmayın, üzülmeyin. Sizin için bir selamet var. Melekler ne zaman iner? Müfessirin ulema, ehli sünnet alimlerinden müfessirin ulema şöyle söylüyor. Dünyada hayatta yaşarken melekler onlar için istiğfar ederler. Hep doğruda kalmaları için. Sonra ölüm anında ölüm meleğiyle burun buruna geldiği zaman o zaman inerler. Çünkü sen Rabbim Allah dedin ve dost doğru oldun, korkma. Sonra ne zaman inerler? Haşr günü. Hatta kabir aleminde defnedildiğinde insan münkir ve nekir melekleri, ennak ve nukr, Arapçası yanılmıyorsam böyle, o melekler geldiğinde de Allah Azze ve Celle'nin rahmet meleklerinin mümin kulun hesabının kolay geçmesi için istiğfarda bulunduğu bilgileri vardır. Bu ayeti kerimeleri delil getirerek. Diğer bir başka ayet-i kerimede Rabbimiz Allah'tır deyip de sonra doğruluğu iltizam eden dost doğru olanlar için hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacak, üzülmeyecek, hüzünlenmeyecekler. Doğrular üzülmeyecek. Ne zaman? Sonsuza kadar kardeşlerim. Peki nedir doğruluk? Biraz önce iman bahsinde Yusuf hocamız da söylediler. Doğruluk Allah Azze ve Celle'nin emrettiklerini Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın inandığı ve yaşadığı gibi yaşamak. İnandığı gibi inanıp yaşadığı gibi yaşamak. Öyle olmak. İşte doğruluk budur kardeşlerim. Peki Doğru olmak mı zordur, doğru kalmak mı? İnsan bir an doğru olabilir. Ama ömrünün her deminde, her anında doğru kalmak elbette ki bir güç, bir gayret, bir çaba ister. Fakat imkansız değildir. Çünkü Allah Azze ve Celle kulunun gücünün yetmeyeceği hiçbir şeyi ona emretmemiştir. Bu onun şanına yakışmaz. Haşa ki sümme haşa. O zaman Allah'ın emrettiği doğruluğu kaldıracak, yaşayacak ve anlatabilecek güçteyiz. Allah bize o gücü, o kuvveti de vermiş. Bütün mesele ona teslim olabilmek kardeşlerim. Bütün mesele o. Kur'an'ın naslarına, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine tabi olunduğu sürece kesinlikle ve kesinlikle doğru kalmak, doğruluğu yaşamak hiç de zor değildir. Bunu ispat etmiş Pak Resul'ün o pak sahabesi, ondan sonraki nesil. İspat edilmiş, önümüzde örnekleri var. Bize düşen bütün mesele o konuda gayret edebilmek. Doğruluğu şu altı şubeye ayırmış ehli sünnet uleması. Demişler ki şuralarda doğru olmamız gerekir, doğru kalmamız gerekir. Birincisi sözde doğruluk. Söylenen sözün gerçeğe uygun olmasıdır bu kardeşlerim. Biraz sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde de gelecek. Bu çok çok önemli. Sözümüzün doğru olması, sözlerimizin senet olması. Şimdikilerin senetleri hiçbir işe yaramıyor. Oysa Müslümanların sözü senetti. O nesil inşallah tekrar gelecek kardeşlerim. İkincisi niyette doğruluk, buna ihlas denir. Hiçbir eğrilik, hiçbir yamukluk olmayan saf, temiz, arı, duru, halis bir niyet. Biraz önce Yusuf Hocam da söyledi. Kulun niyeti amelinden evladır. Çünkü amele riya karışabilir, şirk karışabilir. Allah muhafaza buyursun. Gösteriş, ucup karışabilir. Ama niyete böyle bir şey yok. İkincisi o, sözde doğruluk. İkincisi niyette doğruluk. Üç, azimde doğruluk. Hayırlı olan bir şeyi gördüğümüzde ona yönelmemiz lazım. Hayrın sınırını, çerçevesini de yine Kur'an, sünnet ve bunlardan istinbat edilmiş ehli sünnet ulemasının fıkhı ve fetvasıdır kardeşlerim. Azimde doğruluk. Dört, vefada doğruluk. Bakın günümüzde en çok ihtiyacımız olan, bütün doğruluklara ihtiyacımız var da bu konu nedir vefa? Kısaca bir de onu hatırlayalım, öyle değil mi? Vefa, verdiği sözü unutmamaktır. Varım dediği yerde kardeşlerini satmamaktır. İhanet etmemektir. Sadakattır, samimiyettir. Duruştur, teslimiyet ve temsiliyettir. Ben de varımın ispatıdır kardeşlerim. Vefa budur. Burada doğru olmadı, olmamız lazım. Çünkü bu İslam'ın da en güzel tebliğidir.
Dostuna vefakar olan düşmanının da gönlünü kazanır demiş Allah dostlarından birisi. Beşincisi amellerde doğruluk. İster tek başımıza gizli olsun, ister cemaatin içerisinde, ister tüm insanların içerisinde olsun, amellerimiz aynı samimiyet, aynı niyet ve aynı ölçülerde olmalı. Birileri görüyor şunu da yapayım, bu amelde samimiyetsizlik, amelde yamukluktur tabiri caizse. Her halde bütün makamlarda altıncı madde ise bütün makamlarda doğru olabilmek. Yani ister korku halinde olsun, ister emniyet ve güven halinde olsun. Hangi halde, hangi durumda olursa olsun mümin doğruluğun temsilcisidir. Bizim gençliğimizde Şule Yüksel Kars hanımefendi ablamızın bir e, kitabı vardı, onu okumuştum. Tilki ile Yılanın hikayesi bir kıssa anlatılır. Belki biliyorsunuz. Tilki ile yılan arkadaş olurlar. Yolda giderken önlerine bir nehir gelir. Nehiri geçecekler. Yılan yüzme bilmiyor, boğulabilirim diyor. Tilki diyor ki ya biz arkadaşız, gel sen benim sırtıma dolan, ben seni yüzerek geçiririm, ben yüzme biliyorum. Nehrin ortasına varınca yılan korkuyor, başlıyor böyle tilkinin boğazına sarılmaya. Tilki nefes alamıyor, hır gür yalvarıyor, yok. Karşıya geçince silkiniyor, yılan iniyor. Tilki yılanın ensesinden tutuyor şöyle, öldürüyor, uzatıyor. Bak diyor, ben öyle yamuk yumuk eğri büğrü arkadaş istemem. Arkadaş dediğin aha böyle dost doğru olur diyor. Arkadaşlığımız böyle dost doğru olacak inşallah kardeşlerim. Dost doğru arkadaşlıklara, dost doğru vefaya, dost doğru azime, dost doğru niyete, dost doğru söze ihtiyacı var. Sade bizim değil, insanlığın buna ihtiyacı var. Ve bunu bugün Allah'ın izniyle yüklenmiş Pak Resul'ün günümüzdeki vekilleri olarak müminlerdir. Allah çünkü bu görevi Müslümanlara emretti. Emretti, o emrolunduğunuz gibi dost doğru olun. O zaman bu emir bize kardeşlerim. İnsanlık doğruluğu bizde bulacak. Ya biz yamuk olur ya biz eğri olursak o zaman insanlığın hali ne olur? Maazallah. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek hadisleri konuyla ilgili hadislerine geçeceğiz. Allah Resulüne Aleyhisselatü Vesselam pak sahabeden birisi gelir sorar. Ey Allah'ın Resulü, bana İslam hakkında öyle bir söz söyle ki ben bunu daha gayrı kimseye sormayayım ve hiç de bir ihtiyaç hissetmeyeyim. Peygamberimizin hadisi şerifi o şöyle emreder. Rabbim Allah de, Allah'a iman ettim de ondan sonra da dost doğru ol. Sakın bir yalan, bir yanlış, bir eğrilik, bir hata sende olmasın. Diğer bir hadis-i şeriflerinde işlerinizde mutedil olunuz. Dost doğru olunuz. Biliniz ki Kurtuluş doğruluktadır. Kurtuluş doğruluktadır. Doğru olduğunuz sürece kurtulursunuz. Allah muhakkak kapılar açacaktır kardeşlerim. Şimdi sahabeye öyle söyler. Biliniz ki içinizden hiçbiri ameli sebebiyle kurtulamaz. Hiçbir kimse amelinden dolayı amelimi şöyle işledim ben kurtuldum demesin, kurtulamaz. Pak sahabe sorar. Ey Allah'ın Resulü, siz de mi amelinizde kurtulamayanlardansınız? Evet, ben de amelimle kurtulamayacak olanlardanım. Doğruluğumuz münasebetiyle, doğruluğumuz sebebiyle inşallahurrahman Allah Azze ve Celle bizi affedecektir. İmanımızda doğruluk, amelimizde doğruluk, teslimiyetimizde doğruluk, temsiliyetimizde doğruluk, samimiyetimizde doğruluk, vefamızda doğruluk, azmimizde doğruluk, aklımıza ne geliyorsa bu doğruluğumuz sayesinde Allah Azze ve Celle inşallahurrahman bizleri affedecektir kardeşlerim. Bir başka hadis-i şerif konuyla ilgili Abdullah İbni Amr anlatıyor. Allah ondan razı olsun. Resulullah'a sordular. Ey Allah'ın Resulü, en eftal insan kimdir? En faydalı, en dürüst, en mükerrem insan kimdir? Pak Resul'ün cevabı şöyle. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular. Eftal olan insan odur ki kalbi mahmum, dili doğru sözlü olandır, doğru söyleyendir. Sahabe söyler, sorar. Ey Allah'ın Resulü, biz doğru sözün ne olduğunu biliyoruz. Bize siz öğrettiniz. Doğruluğun ne demek olduğunu biliyoruz. Ama kalbin mahmum olması ne demek? Bakın Allah Resulü kendi kavramlarını da öğretiyor. Dinimizin kavramlarını. Kardeşlerim, bu çok önemli. Hemen gençlerin olduğu yerde özellikle söylüyorum. Dinimizin kavramlarını öğrenelim. Bir din, bir inanç, bir akide, bir teknoloji aklınıza ne geliyorsa gelsin, kendi kavramlarıyla en güzel anlaşılır, en güzel yaşanılır. Kalbi mahmum. Onlarda vehn vardır. Bir başka hadis-i şerifte öyle değil mi o? Pak sahabe sorar. Vehn nedir? Pak sahabe burada da soruyor. Biz doğruluğun ne, ne demek olduğunu biliyoruz ama kalbin mahmum olması ne demektir ey Allah'ın Resulü? Mahmum kalp nasıl olur? Pak Resul cevap veriyor aleyhissalatu vesselam. Doğru olan ve doğruluğu emreden, doğruluğu yaşayan, doğruluk numunesi göstergesi olan Muhammed aleyhissalatu vesselam. Mahmum kalp Allah'tan sakınan, yani ittika eden, takvalı olan tertemiz kalptir. Çünkü onun içerisinde günah yoktur, zulüm yoktur, kin yoktur, haset yoktur. Bunların hepsi de diyor müfessirin ulema, doğruluğun kula kazandırdığı güzelliklerdir. İnşallah mahmum olan kalpleri taşımak Rabbimin izniyle bizlere de nasip olur kardeşlerim. Biz ona talibiz. Madem ki bu güzel mesajı insanlığa ulaştırmak için varız dedik. İnşallahurrahman Pak Resul'ün mücehhez olduğu teçhizatla biz de mücehhez olmak. Yani biz de o teçhizatı giyinip kuşanmak mecburiyetindeyiz. Bir başka hadis-i şerif Hazreti Ömer radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, şöyle buyuruyor.
Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu işittim. Kişinin namazı yahut onun orucu sizi aldatmasın. Peki ey Allah'ın Resulü ne yapacağız? Namazına bakın. Yani zahiren öyle. Siz o kişinin doğru söyleyip söylemediğine bakınız. Ölçü olarak insanı tanıma noktasında. Bir, doğru söyleyip söylemediğine bakınız. İki, ona bir şeyi emanet ettiğinizde bu emanete ihanet edip, ihanet edip etmediğine bakınız. Size bunu tekrar döndürüyor mu, döndürmüyor mu? Üç, Allah ona bir nimet verdiğinde, ona bir imkan verdiğinde istiğnada bulunuyor mu? Yani haşa ki sümme haşa, hani Karun'un yaptığı gibi ben bunu kendi ilmimle buldum diyor mu? Allah'ı unutuyor mu? Bakın doğruluk başta geldi burada da. İşte bu kul namazında da doğrudur, orucunda da doğrudur, haccında da doğrudur, sözünde de doğrudur, her şeyinde doğrudur. Bizim için bazı kıstaslar, bazı kriterler bunlar kardeşlerim. Namazı ve orucu sizi aldatmasın. O söylediğinde doğru söylüyor mu? Konuştuğunda doğru mu? İki, emanete ihanet etmiyor, emanet ettiğiniz şeye hiç halel getirmiyor, onu olduğu gibi teslim ediyor mu? Üç, birazcık dünya nimetleriyle hemdem olduğu zaman Allah ona lütfedip de dünyalık bir şeyler eline geçtiği zaman ya o dün dündü, siz hala orada mısınız, gelin burada yapalım gibi davadan yan çiziyor mu? Buna bakın. Bu Ahmet'in Mehmet'in sözü değil. Bu ölçüyü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Allah ondan razı olsun, pak sahabelerine buyuruyor. Pak sahabeler de bize ulaştırmış kardeşlerim. Dedim ya, ikinci konumuz inşallahurrahman, nefsin isteklerine mani olarak nefsi doğruluğa yönlendirmek. Doğrulukla ilişkili olduğu için Nevevi merhum bu iki konuyu arka arkaya almış. Hocamız bize böyle söylemiş idi inşallahurrahman. Daha önce de geçti. Hani bir hadis-i şeriflerinde Allah Resulü aleyhissalatü vesselam öyle buyuruyor. Akıllı insan nefsini hesaba çekendir. Onu kontrolü altında tutandır. Onu doğruluğa, iyiliğe yönlendirendir. Hesaba çekmek zordur. Hiç sorgulandınız mı gençler bilmiyorum. Sizi hiç hesaba çektiler mi? Silahın gölgesi altında hakaret ederek, işkence ederek. Aha orada Allah'ın razı olduğu şeyi söylemek en güzel tebliğdir. Sizi öldürenler bile, öldürmeye gelenler bile orada dururlar. Bunu kesinlikle böyle bilesiniz. Doğruda olduğumuz sürece. Velev ki şehit etseler ötemiz garanti. İnşallahurrahman.
Nefsini hesaba çeken, nefsini muhasebeye çeken, nefsini konu... Peki nedir nefs? Bir de buna değinelim, öyle değil mi kardeşlerim? Nefs bir yönüyle insanın kendisi, şahıs. Hani Allah Azze ve Celle öyle buyuruyor. Küllü nefsün zâikatül mevt. Bütün nefisler ölümü tadacaktır. Yani bütün canlı, bütün insan, bütün beden, bütün birey, bütün birim olarak olursak bir yönüyle nefs, kişi, insan demektir. Diğer bir yönüyle ise Allah Azze ve Celle'nin takdir buyurup insanın bünyesine yerleştirdiği istek merkezi. Tabiri caizse bu. Hep ister. Nefis kuldaki istek üretme merkezidir. İstek merkezidir. O her şeyi ister. Helalden gelmiş, haramdan gelmiş hiç önemli değildir. Acıktı mı? Yiyecek bir şeyler olsun. İster helalden gelsin, ister haramdan. Ölçüyü sonra açıklayacağız. Susadı mı? Veya giyinecek mi? Veya şehevi bir şey mi arzu etti? Ne olursa olsun. Mehmet Emin Ağar hocam, Allah ondan razı olsun, derste bize şöyle mi demişti? Yavrum, nefs çok kuvvetli, deli dolu bir at gibidir. Üstüne binersiniz, sonra sizi alır götürür. Onu dizginleyecek, terbiye edecek nedir? İman. O imanla vahyin emrine verilmiş olan akıldır. Eğer o akıl vahyin emrine verilmezse, ki zaten imanlı kişi vahyin emrine verir, o deli at sizi alır götürür, bir uçurumdan aşağı atar, kendisi de yuvarlanır. Kendisi de kurtulmuyor. Nefs, biraz önce söylediğimiz gibi istek üretme merkezi dedik. Ulema böyle tarif etmişler. Ha, istekler dediğim gibi yeme, içme, giyinme, e, ne bileyim böyle şehevi duygular, aklınıza ne kadar istek geliyorsa. İsteklerin hak veya batıl olmasındaki tek ölçünün de ehli sünnet ulemasına göre iman. İmanın bir emri, bir gereği olarak aklın vahyin emrine verilmesidir. Bundan gayrı hiçbir ölçü, hiçbir kıstas yoktur kardeşlerim. Nefsi Kur'an-ı Kerim'deki geçen ayetlere göre alimlerimiz çeşitli kademelere ayırmış. Nefsi emmare, nefsi levvame, nefsi mutmainne, nefsi raziye, nefsi merduye gibi. Bunlar hani bir insanda hepsi de var anlamında değil. Bunlar nefsin kademeleri, yani dereceleridir. Nefsi emmare hep emreden nefis. Bu kafirlerin tamamının nefsi. Günahkar Müslümanlarda da olan nefistir. Her insanda bulunabilir bu nefis. Emreder. Biraz önce de söyledik ya, istek üretme merkezi. Bu isteğimi yerine getir, emreder. Nereden karşılarsan karşıla. Helal, haram hiç önemli değil. Biraz önce iman konusunda, düzeltiyorum, ibadet konusunda ef'al mükellefini anlattı Yusuf hocamız.
Harammış, mekruhmuş, mübahmış, helalmiş hiç önemli değildir. Emreden nefis sadece ister. İkincisi nefsi levvame, levmetme, kınama demektir kardeşlerim. Kul işte bu Müslümanlarda bulunur. Bundan sonraki dört basamak, dört kademe Müslümanların nefsidir. Yaptığı günahtan dolayı kendi kendini kınar. Behe Mustafa, yazıklar olsun sana, veil olsun sana. Sen böyle bir hatayı, böyle bir günahı, böyle bir ucbu, böyle bir kibiri nasıl işlersin? Dedirten nefistir. İnşallah bundan sonraki nefisler Müslümanların nefisleridir. Nefse hakimiyet noktasında biraz önce dedik ki ehli sünnet ulemasının tespiti, bu tespiti neye göre yapıyor? Allah'ın emirleri, Pak Resul'ün onun uygulamasına göre Kur'an-ı Kerim'in yani vahyin emrine verilmiş olan akıl sayesindedir. O zaman kardeşlerim, o deli dolu atın üstünde atla beraber uçuruma uçmamak için insanlığın aklını Kur'an'a arz etmek mecburiyetindeyiz. O zaman doğruluk hakim olacaktır dünyada. Değilse kaybeden sadece insanlık olmayacak. İnsanlıkla beraber biz de görevimizi layıkıyla yerine getirememenin vermiş olduğu vebalden kendimizi biraz zor kurtarırız. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın elçisi, temsilcisi olarak varız diyoruz. Biraz önce ahde vefa bahsinde geçti. Kısaca oraya da değineyim. Vaktimiz biraz geçti. Hakkınızı helal edin. Ahde vefa verdiğimiz sözdeki sadakatti. Şimdi telefonlar var, işte internet var, bütün teknolojik imkanlar var. Buna rağmen iki Müslüman sözleşiyor, birbiriyle buluşamıyor. Niye biliyor musunuz? Daha önce bunların hiçbirisi yokken yarın Allah'tan gayrı, bir Allah Azze ve Celle'den gayrı bizim yolumuzu kesecek bir şey olmazsa biz şuradayız deniliyordu ve orada olunuyordu. Bu teslimiyetteki samimiyetimizin ve ahde vefamızın göstergesiydi. Bugün böyle bir ahlak anlayışı oluşturarak neslimizi ifsat etmeye çalıştılar. Bize düşen onların yaptığı o beyin programını iptal edip Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetindeki doğru insanlar programını yavrularımıza, insanlığımıza ve tüm insanlık alemine ulaştırmak. Bunun için de gençler bütün samimiyetimle söylüyorum. Hani böyle yağ çekmek, gaz almak filan için değil. En büyük görev sizlere düşüyor. Çünkü şu anda o genç neslin içindesiniz. Artı onlara hem yaş olarak hem dil olarak daha yakınsınız. Bir artımız daha var. Ben geçen gün çarşamba günü de dedim. İşte ütünün önünde onca yavrularımız, o kadar yitik yavrularımız var. Kızlı erkekli.
Hepsi bir şekilde kendini göstermek, kendini tabiri caizse lütfen af buyurun pazarlamak, ben de varım demek, enaniyet ve acziyetin içerisinde. Onlar da Allah'ın kulu. Bu vahyi, bu kurtuluş reçetesini onlara ulaştırmak hepimizin boynunun borcu. Bunun için de ne olur doğrulardan olalım. Ha, yalan söylenecek üç yeri Pak Resul Aleyhisselatü Vesselam müsaade etmişlerdir. Hemen onu da söyleyelim. O da <clears throat> zalimin zulmü, savaş açmış, Müslümanları ve insanlığı iğfal ediyor. Zalim beşer, Esed'in yaptığı gibi şu anda, onun ağa babası olan Amerika'nın, İngiltere'nin ve bütün dünya müstekbirlerinin yaptıkları gibi. Onlara karşı biz hakkı tebliğ ederiz ama onlara hedef gösterip onların tıpkı İsrail'in istihbaratıyla müminleri yok ettiği gibi bir istihbarat veremeyiz. İşte burada onlara doğruyu söylemesin. Çünkü onlara şurada Müslüman var dersen gidip orada Müslümanı öldürürler. Ki bu da yalana girmez. İkincisi, iki mümin olabilir. Aralarında bir husumet olmuş olabilir. Bu kardeşin seni seviyor, bu kardeşin seni seviyor. Doğru. Mümin müminin kardeşidir. Bir defa kardeşsiniz. Sevgi olmadan da iman olmaz. Bu da doğru. Daha önce işledik. Burada üçüncüsü, bir yuva dağılacaksa. Dün bir yerdeydik. Dua buyurun. Rabbim hayırlara vesile eylesin. Güzel Müslümanlar, o kadar basit şeyler ki bütün samimiyetimle söylüyorum. Sadece eşler birbirleriyle, gençler hepiniz evleneceksiniz. Evli olanlar da var. Yuva kuracaksınız. Birbirinizi dinlemesini bilin. Ne olur biliyor musun? Sadece aralarındaki sıkıntı birbirlerini dinlemeden kaynaklanıyor. Bunlar için de söylenmesi gereken her şeyi söyleyebilirsiniz. İnkar hariç. Diyor Pak Resul Aleyhisselatü Vesselam. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El Fatiha.